Selam, ben Yusuf. Bugünkü videomuzda sadece dükkandan aldığımız silahla maç kazanma challenge'ını yapacağız. Öncelikle atlayacağımız yer olan Am Amusement Plaza'ya gidiyoruz. Okuyamadım, ne kadar değişik bir ismi varsa artık. Oraya gidiyoruz işte. Şimdi burada bir iki kişi var. Bu bizim için sıkıntı çıkarabilir çünkü hiçbir silah toplayamıyoruz. Hani kendi maçın başına atladı tabancayla bile, onunla bile kill almam yasak şu an bu video konseptinde. Konseptinde artık her ne haltsa. Tamam, şimdi yerden bulduğumuz alt, bulabildiğimiz kadar altın ve evrim enerjisi bulmamız lazım. Çünkü evrim enerjisiyle kalkanımızı, altın ile de silahımızı elde edeceğiz. Evet, şu yerde bulduğumuz ağır mühimmatları da almamız lazım. Daha doğrusu tüfek mühimmatları. Neydi lan bunların adı? İşte her ne haltsa. Neymiş bakayım. Tüfek mühimmatı neyse, o tüfek mühimmatlarını almamız lazım. Arkadan vurulduk. Ee, parayı bulduk. Çok güzel, beş bin liraya tamamladık bunu. Zaten kasadan alacağımız her silah beş bin lira olduğu için oh, buradan da iyi para geldi, sekiz bin lira. Yanlış görmedim, hesaplamadıysam. Şimdi hızlıca şuradaki otomatın yanına gidip oradan istediğim silah almam gerekiyor. Kafamdaki silah şu an için M dört. M dört almak istiyorum. Çünkü M dördün e, elimde iyi bir şeyi var. Hem skin'i var hem güzel bir tasarımı var. Hızlıca şuradan M dördümüzü alalım. Çok güzel. Şimdi şu elimdeki glow'u bırakıyorum. Evet, challenge'ımız başlamıştır. Artık sadece bundaki alabiliyoruz. Şimdi şurada bizi öldürmeye çalışan gördüm, tamam. Gidelim. Yakınlaşalım ki elimizde çünkü bir x var. Tamam, evet. İlk killimizi aldık. Buradan bombasını, bandajını, parasını alıyoruz. Şu çevrede dolaşarak biraz vakit geçireceğim. Hem mühimmat toplayacağım hem çıkarsa evrim enerjisi falan toplayacağım. Çünkü bu videoda hani ölürsek yeniden doğma muhabbeti falan olursa ölünce paramızın yarısı rakibe gidiyor. Bu da problem bir şey çünkü biz bir dakika lan ona. Bu ne? Uçan keskin nişancı mühimmatı mı?
Onu almaya çalışacağım bir dakika. Ha neyse, ne diyordum? Ee, zaten ölenlerin ölünce yüzde elli altını bıraktığımız için paramızın çoğunu o şekilde kaybedeceğiz. Bu da bizim için büyük bir problem olacak. Şuradaki keskin nişancı mühimmatı. Evet, keskin nişancı mühimmatıymış. Çok güzel. Onu alacağım. Oyunun hataya bak ya. Şunu birinci slota alalım. Böyle sizce M dört skinim nasıl, güzel mi? Hani size de bir sorayım, ben severek kullanıyorum ama size de sormam lazım. Bu konuda siz benden daha tecrübelisiniz diyemem, diyebilirim. Tecrübeli olanlarınız da var, tecrübesiz olanlarınız da var. Ama hani tecrübeli olanlar tecrübe neyse ben sizin fikrinizi de sormak istedim. Çok boş yaptım biraz önce. Şu keskin nişancı mühimmatını da alabilirsek. Zıplayamadım ya. Ha, kutu yenilenmiş. Enerji şeyi, evrim enerjisi verdi. Tamam. Burada çok oyalansak da problem yok zaten, amacımız hani e, oyunda birinci olmak, yani birinci sıraya ulaşmak ki amacımız hani bu silahla birinciye ulaşmak. Bunun da en kolay yolu zaten böyle çevrede gereksiz gereksiz dolaşmak. Şurada biri bana sıkıyor ama indirdim. Loot'u güzelmiş ama sadece mermilerini aldım. Ya da doğrusu alabiliyorum, ben başka şeyler alamıyorum. Concept, so concept. Aman şu zor kelime işte ya. Şunu da alabilirsem. Paraşüt açtı ya. Neyse bırakacağım, sıkıldım şundan. Kutu gitti geldi. Niye açılmıyor bu?
Niye açılmıyor? Açıl. Dondu. İnternet gitti lan. iki üç diş çekiyor mu? Gitmemiz lazım normalde. Dondu şu an. Hı, normale döndü. Neredeyiz? Burası neresi lan? Ha şey. Biraz önceki yer orada donmuş. Arkadan silah sesleri geliyor. Tamam, ben bunu indiririm. Biraz uzaktan o iyi vuruyor mu? Zırh üstünlüğü var ama bizde de. Şunu hızlıca dolduralım. Tamam, sen orada hareket et dur. Ben seni indireyim, tamam. Çok güzel. O da Kraken da yanlış görmediysem. Oyun gene kastı, can küpünü almıyor, canım dolmuyor falan. O yüzden biraz bekleyeceğim. Oyun donacaksa donsun bir. Ha, canım geldi sonunda, tamam. Çözüldü. İnternet yavaş bir tık ama olsun. Şurada biri var gene. E, problem yok, problem yok, sakin. Biraz önce Kraken'dı bu. Gene mi buraya atlamış? Dondu. Yok, bu Arap, bu başka biri. Bizim deminkisi Türktü sanki. Evet. dört dört kille şu an en iyi, en çok kill olan kişiyim. Demek ki arenada çok kötü oyuncular var. Ya da full bot atmış. Burada öyle şeyin olması bir tık zor ama rütbem de yüksek, öyle düşük bir rütbede de değilim. Yani full bot atması zor bir şey. Şimdi şöyle dolaşalım derken şöyle şuradan para alalım. Paraları alalım. Alan otuz saniye, alan alan geliyor lan. Bayağı da alan dışındaymışız, gidelim ya. Sağdan ayak sesleri geliyor. Şimdi burada mı? Tam indirdik. Cezayirliymiş. Gene döndük buraya. Video başladığımız yer. Orada bayağı yıkık altı vardı. Ama alamam. Teçhizat paketi geliyormuş. Ondan da alamıyoruz zaten, çok önemli değil.
Şimdi buranın yukarısına çıkacağız. Ve silah sesleri geliyor. Şu silah çekelim. Tamam. Şuradan bakalım bir uçtan. Lan. Jet. Tamam, indirdik jet. Siz değil el bombası. Şunu el bombası ile öldürebilirsem. Yok, hemen şu sandığı açalım. Bir şey de çıkmadı. Şu üzerine doğru gidelim, baskı kuralım. Aha orada gördüm. İndi. Tamam. Sağdan silah sesleri geliyor. Bu da indi. Şu iki. Şu üç. Şu da dört. Alan bir daha geliyor. Gitmem lazım yavaştan gene. Şuradan gene silah sesleri geliyor. Gördüm. Düşürdüm şunu. Arama iki dakika, bir dakika. Videodan sonra geri döneceğim ben sana, merak etme. Sen iki dakika bir şunu indireyim. Kılıçla kestik ya. Elime şöyle bir canavar var, hala kılıç kullanıyorum. elli yedi, elli, altmış iki bin dolar. Kellemde otuz bir bin lira ödül var. Evet, sarı zırh elde ettik. Yani oyundaki en güçlü zırh. yüz yirmi beş hasar, yani bayağı bir hasarı. Canımız gitmeden karşılamamızı sağlıyor derken şuradan bir silah sesi geldi gene. Bir daha verir mi? Şuradan ayak sesleri gelecek. Bakmadı buraya, kaçıyor. Şuradan. Tam gördüm. Nereye kaçıyorsun sen? Bot bu büyük bir ihtimal. Bot ya. Kesin bot bu. Bunun insan olma ihtimali yok. Mümkünatı yok insan olmasının. Devam edelim.
Bu arada oyun içi seslerinin gelmemesinin sebebi kullandığım yazılımla alakalı bir şey. Ondan dolayı kaynaklanan bir problemden dolayı videoda oyundaki silah sıkma sesleri, yürüme sesleri falan gelmiyor olabilir. Şurada biri var. Çok küçük göremiyor olabilirsiniz ama ben görüyorum. Vurdum, indi. Çok güzel. Hem uzun menzil vuruş sayımızı arttırdık. yetmiş bin altın. Çok güzel. Şuraya gidelim, alan içi bir yer. Safe bir yer benim için. Şu an on dört kilimiz var. Video sonunda garanti on beş kill var o zaman. Hani birinci olacağım sam. Al, oyun gene kasmaya başladı. Atıp atıp duruyor geriye. Problem yok ama. Jet var. Jet mi bu ne? Gözükmüyor, neyse. Vurdum. Öl artık, tamam. Kestik. Şimdi ben ve biri daha kaldı. Şunu da indirdiğimiz zaman kazandık. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Teşekkürler.